Şimdi hemen gelelim. Buraya ne dedik? Slider yapacağız dedik. Content Carousel Slider. Şu bizi tercih edenler kısmı için burası devamlı akacak dedik. Tamam. Bunun için benim genelde kullandığım bir Util Carousel var. Util Carousel hemen şuradan bir arattıralım. Şöyle yazayım da yazamadım da. Util Carousel Coda Canyon'da var. 10 dolarlık bir fiyatı var. Gerçekten bence 10 doları hak ediyor. Yani ben genelde kullanıyorum. Live Preview kısmına bakalım. Şurada bakarsak şu şekilde var. Şurası var. Şu şekilde var. Team Showcase diyor. Portfolio Skin var. Top Nav Skin var. Şurada butonları olan. Bir de şu şekilde normal carousel diyor. Item with range işte şu şekilde geçiyor. Bir de şurada Testimonial Skin var. Şu şekilde. Full width skin var. Şöyle bakarsak. Bir de logo showcase var. Şöyle. Veya bunun renksiz hali, üstüne gelince renklenen hali. Aslında şunu kullanabiliriz. Bence bu gayet hoş durur diye düşünüyorum. Veya tam tersi, üstüne gelince gri olan, normalde renkli hali. Ama şu daha hoş durur diye düşünüyorum. Şunu kullanabiliriz. Ben bu eklentiyi zaten satın almıştım. Util Carousel, hemen gelelim demo kısmına. Şurada şu index kısmını bir açayım. Ne dedik? Şunu kullanacağız dedik. Logo Showcase'ten üstüne gelince renklenen kısmı. Bunu şöyle yapayım. Birlikte açayım ve PHP Storm'la bir açayım. Şimdi burada neler kullanacağız? Bootstrap zaten bizde var. Kullanmamıza gerek yok. Font Awesome zaten bizde var. Bize lazım olan şu üçü CSS olarak. Bir de şurada main CSS'i varmış. Hadi onu da alalım. Şimdi gelelim sayfamızın en üst kısmında bizim CSS'leri yüklediğimiz kısım vardı. Buraya bunu yapıştıralım. Şöyle bir boşluk verelim de daha sonra zaten elden geçiririz burayı. Tamam. Onu aldık. Pardon. Şurada index HTML. Alta doğru bir inelim. Altta da JavaScript'leri olacaktır. Buradan da JavaScript'lerini alalım. Şuradan şu 4 JavaScript'i alayım. Ben de aynı şekilde sayfamın en altına koymuştum JavaScript'leri. Şurada bir tek jQuery fazla. Bu jQuery'yi kaldırayım.
Assets, JS, Modernizr diyor. Şimdi tek tek bunları bir sayfamızın içine, daha doğrusu dosyalarımıza bir dahil edelim. Şu ne diyor? Util Carousel CSS, Util Carousel Skin CSS, Magnific Pop-up CSS demiş. Nerede bunlar? Util Carousel Files'ın içindeymiş. Şuradan gelelim. Pop-up. Pop-up bizim için gerekli mi? Şu an için sanmıyorum gerekli olduğunu. Ve kaldırdım. Sadece Util Carousel'i şu kısmı alabiliriz. Neymiş bize lazım olanlar? Util Carousel, Util Carousel Skin CSS. Şunu alabiliriz. Şu Animate'i de alalım mı? Şurada aslında minify edilmiş olanı var. Bunu alalım. Skin'i alalım. Animate'i bir alalım. Gelelim. Bizim projemizde frontend'in içinde CSS'in içine bunları bir yapıştıralım. Tamam. Onlar tamam. Başka ne almamız gerekiyordu? Assets'in içinde, JS'nin içinde ne var? Modernizr var. Modernizr'ı alalım. JS'nin içine yapıştırdık. Daha sonra diğerleri neredeydi? Onlara bir bakalım tekrar. Util Carousel, Util Carousel Files'ın içinde, pardon, biz daha yeni bir yanlış yaptık. Ne yanlış yaptık? Şurada frontend CSS'in içine bakarsak bu CSS değil, bu JavaScript. Ben bunu alacağım. JavaScript'in içine atacağım. O zaman CSS'te neyi almadık? Tekrar şu demonun içinde util carousel files, util carousel CSS'i almamış olduk. Bunu da getirelim buraya atalım. CSS'in içine. O zaman ne almış olduk? Util animate CSS, util carousel CSS, util carousel skin CSS'i almış olduk. Şöyle bakarsak 3 tane CSS dosyası almış olduk. JavaScript'e bakarsak da neyi aldık buradan? Modernizr'ı aldık. Bir de jQuery util carousel min JS'yi aldık. Burada başka şu pop-up'ı buradan da kaldıralım. Şimdi bunların yollarını hemen yazalım. Aynı yukarıdaki yolumuz zaten geçerli JavaScript için. Şurada da aynısını yapıştırdım. Şimdi sayfanın en üstüne bir çıkalım. Frontend CSS kısmını da getirelim. Şurada bir yazalım.
Şöyle yazdık. Tamam, sayfamıza dahil etmiş olduk. Bakalım herhangi bir hata var mı? Nasıl bakıyorduk? Firebug'ımızı açıyorduk. Konsol kısmına geliyorduk ve sayfamızı yeniliyorduk. Main CSS ve blank gif'i bulamadım diyor. Main CSS ve blank gif'i bulamadım diyor. Main CSS'in içinde bir ne var? Önce ona bir bakayım ben. Neredeymiş o main CSS? Assets'in içinde, CSS'in içindeymiş. Assets, CSS, main CSS. Ne diyor? Body var, navbar var. Yani onu almamıza gerek yok. Sadece demo sayfasının içerikleri var orada. İçerikleri için yapılmış bir CSS. Şimdi bakarsak nereden? Blank GIF bulamadım diyor sadece. Bu hangisinin blank GIF acaba? Onu merak ediyorum. Blank GIF'i bulamadım diyor ama şuradan şunu kopyalayıp bir arattıralım bakalım ne olacak projenin hepsinde. CTRL Shift F ile şu kısmı bir arattıralım bakalım. Blank GIF bulamadım diyor. Find options. Sadece blank GIF'te arayalım bakalım. Evet, bir yerde geldi. Nerede? Layers Rider'da geldi. Şuraya bir bakalım şimdi. URL blank GIF burada yok. Burada da yok. O zaman nerede bu blank GIF, nereden geliyor? Blank GIF nereden geliyor acaba, bulamadım diyor ama CSS'in içinde blank GIF. Şöyle arattırsak bir şey çıkacak mı? CSS'ler de geldi. Öyle de çıkmadı. Şunları öp. Burada da değil. Şunları bir kapatalım. Artık ona daha sonra bakalım ne yapıyorduk en son. Util Carousel'in dosyalarını dahil etmiştik. Onun, en azından şu an için onun dosyalarında herhangi bir sıkıntı yok. Onu gördük. Tamam. Şuraya gelelim. Neyi kullanacağız dedik. Şöyle yapalım. Logo Showcase'i bir arattıralım. Bakarsak Logo Showcase Gray diye bir kısım var. Şunu alalım. Şu container'ın iç kısmını aldım. Benim indeksimdeki container'a yapıştırdım. Daha sonra Logo Showcase'i tekrar bulduralım. Şu kısmı aldım. JavaScript kodlarını. Index Blade'ime geldim. Şurada yazdım.
Tamam, bu da tamam. Şimdi bir tek ne eksik kaldı? Resimleri almam lazım. O resimlerde biz şuradan export edelim. Seçtik. Her zamanki gibi alt tuşla birlikte göz işaretine tıkladık. Image dedik. Trim dedik. OK dedik. <coughs> JPEG olarak export edelim dedik. Neden su arıtma değil de referanslar diyelim. Ve buna ref 1 diyeyim. Homepage'e geleyim, tekrar tıkladım. En baştaki haline döndürdüm. Burger King'i seçtim. Ve bunu image trim OK diyelim. Bunu da export edelim. Ref 2 diyelim. Homepage'e tekrar geldim. Şu Çetinkaya mağazalarını seçtim. Trim dedim. OK dedim. Bunu da export edelim. Ref 3 dedim. Şuradan aşağı ineyim. Ege Üniversitesi diyor. Gelelim, tıkladım. Image dedim. Trim dedim. OK dedim. Export edeceğim bunu da yine. Ref 4 dedim. Şuradakilerin hepsini tek tek export ediyoruz. Bunu da export edelim. Buna ne diyeceğiz? Ref 5 diyeceğiz. Park Bornova var. Image dedik. Trim dedik. OK dedik. Bunu da export edelim. Ref 6 diyelim. Bir de emniyetin logosunu trim diyelim. OK diyelim. Export diyelim ve ref 7 diyelim. Şimdi bütün resimlerimizi export ettik. Bunları sayfamıza dahil edelim bir. Şimdi yolumuz şuradan şunu bir alayım. Şuraya yapıştırdım. Uploads, Photos, referanslardı galiba. Şuradan Uploads klasörünü açayım. Photos'u açayım. Evet, referanslar. Şimdi bunun sonuna referanslar ref1.jpeg diyelim. Şu resmin yolunu hepsine bir yapıştırayım ben.
Şimdi sayfamıza bir bakalım neler olacak. Logolar gelecek mi? Evet, geldi. Hepsinde bir tane geldi. Tamam, şu şekilde bakarsak kayma yapıyor mu? Evet, kayıyor. Sıkıntı yok. O zaman gelelim. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle bakalım. Evet, bizim yukarıda karşılaştığımız sıkıntı neydi? Resmi ortalamıyordu. Burada da aynı sıkıntı var. Tamam, onu da aynı şekilde çözeriz. Ama şöyle bakarsak isteğimizi yapmış olduk. Sadece şurada bir iki ayar var. Item width range 200-210 diyor. Bir dakika bakalım şöyle hemen. Public'in içinde, uploads'un içinde, photos'un içinde, referansların içinde genişliklerine bir bakalım. Gelelim şöyle üstüne geldim. Mouse'u bıraktım. Normalde şu anda çözünürlüğünü, yüksekliğini göstermez. Evet, gösteriyor. Boyutlar 109'a 109'muş. Şurası 104'e 104'müş. 115'e 115'miş. Ve şurayı biraz küçültürsek ne olur? Show items kısmını değiştirirsem peki 7 diyeyim show items kısmına. Ne olacak bir bakalım. 7 tane gösteriyor mu? Göstermiyor. O zaman şunu 190 yapalım. Şunu da 200 yapalım. Evet, şu anda gösterdiği gibi ama yine tam istediğimiz gibi değil. Yani tasarımda 7 tane gözüküyor ama burada 6 tane gösteriyor. Burada da yukarıdaki gibi işlem yaparsak bence tüm sıkıntılarımızı halletmiş oluruz diye düşünüyorum. Ben şu kapsül divini alayım. Burada itemin içindeki A'da kullanabilir miyim bunu? A'nın içinde bence kullanabilirim. Sadece şu resmi aldım. Şuraya yapıştırdım. A'nın içinde bakalım hata verecek mi sayfa? Tamam. Ben yine kapsül divini alayım buradan. Şurada kullanayım yine aynı şekilde. Sildim. Yapıştırdım. Şöyle aşağı atayım. Şöyle aşağı atayım. Şöyle yapıştırdım. Şuna bir ref 3 diyelim. Şuna da ref 2 diyelim. Şimdi bir bakalım sayfa ne duruma geldi. Evet, aşağısı istediğim gibi oldu mu? Evet, oldu. Gayet başarılı bence. Şurayı da şöyle yaptım, sildim. Şöyle yapalım. Siliyorum. Enter diyorum ve yapıştırıyorum.
Şöyle yapayım. Ref 7, ref 6, ref 5, ref 4. Şimdi tekrar bakalım. Ama burada sanki resimleri ortalamıyor gibi bir sıkıntı var gibi. Ne yaptık? Hepsinde aynı değil mi? Aynı. IMG'leri niye ortalamıyor? IMG'leri ortalamaz. Çünkü biz ortalamayı nerede yaptık? Neden su arıtmanın içindeki IMG'lere dedik. Şöyle bir şey dedik. Bunu alacağız. Bunu alalım. Şurada bir ID'miz var aslında veya class da var. Onu kullanabiliriz. Logo Showcase Grey'in içindeki IMG'ler diyelim. IMG'ler. Şurada margin'de de şöyle bir şey yapalım. Margin left auto diyelim. Margin right auto diyelim. Evet, şu anda resimlerde ortalamış oldu. Şuradaki logo shows'un ayarındaki 190'ı biz 170'e çekip şunu da 180'e çekersek item width range'i 7 taneyi alacak mı diye baktım. Şu an yine almadı. Düşürelim biraz daha. Bakalım, 150 diyelim. Şuna da 160 diyelim. Evet, şu anda bakarsak 7 tane referansı da aldı. Artık zaten carousel yaptığımız için burada kaç tane referans döndürmek istiyorsak döndürebiliriz. Şu item kısımlarını kopyaladım. Şuraya kadar. Şöyle biraz boşluk vereyim, belli olsun. Tekrar yapıştırdım ve sayfayı yeniledim. Yanlış yere yapıştırdık galiba. Bir dakika, geri alalım. Ben şu kısmı bir seçeyim. Hatta şöyle bir geri alalım. 160. Tamam, orası 160 yapmıştık. Şu logo showcase kısmı nereymiş? Şuraymış. O zaman ben şuranın arasını bir açayım. Şu item kısmını aldım. Şuraya yapıştırdım. Sayfamı kaydettim. Bakarsak, kayarsam tek tek kayabiliyorum. Ve sonu yine polis logosu geliyor. Tamam, o zaman bir sıkıntı yok. Üstüne gelince de renkleniyor. Gayet güzel oldu bence. Burasında başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Peki tıklayınca üstüne, evet, diyez işareti buraya geliyor. Yani link olarak da ben bunları kullanabileceğim. Bir sıkıntı yok. Artık indeks hemen hemen bitmek üzere. Bir tek footer'ı kaldı. Bir dahaki derste de footer'ı tamamlayıp bırakalım artık.